Inside. Çağımızın en iyi oyunu. <laughs> Giriş yapmayı bulamadım. Neyse.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Oyunumuz tarz olarak bulmaca ve üç D side-scrolling bir oyundur. Atmosfer ve senaryodan bahsetmek gerekirse oyunda distopik bir hikaye işlendiğini söyleyebiliriz. Nedir bu distopya olayı? Kısaca açıklamak gerekirse daha kötü devlet modeliyle daha kötü bir baskıcı sistem kurgusudur. Örnek olarak çok bilinen bin dokuz yüz seksen dört romanını söyleyebilirim. Ama bence bu dönem okuduğum Brave New World, Çe- Cesur Yeni Dünya çevirisi olan daha yakın onun hikayesi. Oyunun hikayesini anlatırken neden benzediğini söyleyeceğim zaten. Hemen oyundan bahsetmek istiyorum. Oyuna ilk başladığımızda kayalardan düşen bir çocuk görüyoruz. Ve hiçbir şeyden haberimiz yok. Oyun bizi böyle attı fırlattı ortalığa, bizden ilerlememizi. Ve bu ilerleme sayesinde hikayeyi kavramamızı istiyor.
Uzatma dünya sürgünümü benim.
Çünkü oyunun devamında da herhangi bir açıklayıcı metin yok. Bırakın açıklayıcı metini, herhangi bir yazı, alt, yani alt yazı zaten yok. Aa, yani hiçbir şey yok. Oyunda yazı yok yani. Yazı olmayan bir dünya olabilir bu. Sadece atmosfer ve bizim aşmamız gereken zorluklar var etrafımızda. Ee, zorluklara gelirsek, zorluklar biraz kafa yorarak geçilse de bazen gerçekten zorlayıcı oldu benim için. Bu benim beynimle alakalı olabilir. Birkaç yerde takıldım. Ee, bazı yerlerde refleksim yetmedi. Yani bazı yer beynim yetmedi. O onu boş ver. Ama temelinde hikayeyi anlatmak istediği için oyundaki bulmacalar, engeller çok zor değil. Normal seviyede diyebiliriz. Atmosfere gelince başta dediğimiz gibi sanki bir distopya romanından fırlama bir sayfası gibi. Oyunun başında birkaç tane beyaz maskeli adamlar bizi aramakta. Sebebini bilmiyoruz. Ama yani oyun bir şey anlatmadığı için orayı siz kendiniz anlamak zorundasınız. Ee, bir sistem var ve biz bu sistemin dışındayız anladığım kadarıyla. Ve çocuklar genel olarak yakalanıyor. Hani büyütülüyor o şekilde, hani o sistemde büyütülüp sistemin kölesi olmaya. Bir de diğer tarafta da yönetici insanlar var. Bu yönetici insanlar da bir makine tarafından böyle bağlanıyor o alt seviye insanlara. Ve yüzlerce insanı beyniyle kontrol edebiliyor. Hani işçi makinesi bunu yapsın filan. Bir beyinle yüz beyni kontrol ettiğini düşünün.
Ve yüzlerce beyni kontrol edip rejimin işlerini daha rafine bir şekilde ve hızlı bir şekilde ilerleten bir sistem bu. Biz de bu sistemi ara sıra kullanıyoruz. Çünkü bazı engeller çıkıyor karşımıza ve küçük bir çocuk olduğumuz için bu engeller boyumuzu aşıyor. Açıkçası insanları kontrol edebilme özelliği çok hoşuma gitti. Bu cihazı kullanırken çok eğlendim. Bulmacalara daha çok çeşitlilik katması yanı sıra bir insana kendi beyninden geçen şeyi yaptırma hissi ne kadar ürkütücü olsa da güç sizdeyken yani güzel geliyor açıkçası. <laughs> Korkutucu ama güzel. Ve bu sistemin dışında olduğumuz için beyaz maskeliler de bizi yakalayıp adeta beynimizde oynamaları lazım ki sorunsuz bir şekilde kurdukları sistem devam etsin. Yeni birileri eklensin ve işleri daha hızlı olsun. Amaçları bu adamların. Tamam da ya bu sisteme kim izin verdi onu anlayamadım. Bu tamam bu sistem var da yani halk bir şey demedi mi buna? Bilmiyorum. Dedi mi? Demedi mi? Acaba de, yani bilmiyorum. Bu, bu şeye nasıl geldi bu toplum? Ee, bu sistem bu şekilde nasıl geldi bilmiyorum ama halkın izniyle mi oldu? Sanmıyorum ama olabilir şimdiki toplumumuzu görünce. Ee, ama anladığım kadarıyla bu oyunda bir tür şartlandırma ile bunu yapıyor bu sistem. Şimdi okuduğum Brave New World romanına değinerek bu şartlandırmaya örnekler vereceğim. Romandaki uygar dünya diye adlandırılan kısımdaki insanlar kuluçka şartlandırma merkezinde şartlandırılıyor. Ee, daha yeni doğduğunda şartlandırılan bu insanlar hangi mesleği seçeceği, nelerden hoşlanacağı, kiminle birlikte olacağı, ne içip ne yemesi gerektiği ta bebeklikten itibaren belli o insan. İnsanların düşünmemesi için bunu yapıyor. Çünkü düşünmek demek özgürlük demek. Özgürlük demek ise sorun demek, mutsuz olmak demek, belki de savaş demek. Bu yüzden de sistem bu insanları şartlandırıyor ki herhangi bir sorun çıkmasın, barış hakim olsun dünyaya. Böyle eee, şartlandırma yöntemiyle barışı sağlayan bir toplum anlatılıyor. Bu şartlandırma da oyunda bir tür virüs ile yapılıyor. Vücuda bir şey enjekte ediliyor ve bazı hayvanlarda solucan gibi gözüküyor böyle. Gel gelelim oyunun hikayesine. Oyunun hikayesinin ilerleyişi ve derinliği bence muazzam. Başta o kadar korkutucu gelmese de bir yerde sistemin içine düşüyorsunuz. O bölümde gerçekten sistemin baskıcılığını tüm iliklerinize kadar hissediyorsunuz yani. Birkaç defa sistemin dışına çıkmayı denedim orada. Direkt yakalıyor seni. Hiç yani kaçışın yok. Aga. Gözetim altındasın.
Zorunlusun. Ne istiyorsa onu yapmak zorundasın sistemin. Diğer şartlandırılmış insanlar gibi davranıyorsun bir süreliğine. O süreçten sonra ne olduğunu kavramaya çalışıyorsunuz. Tamam, bir sistem var, okey. İnsanlar hipnotize edilmiş, tamam. Ama ne için böyle bir sistem var? Sistemin dışında böyle bir eski dünyamız var mı? Tüm dünya bu şekil mi yoksa? Bunu oyunu oynayarak tecrübe etmenizi isterim. Genel hatlarıyla sürükleyici olan bu oyunu kimler oynamalı? Hikayeli oyun oynamayı seven, fakat zamanı olmayan, bilgisayarı çok iyi olmayan herkese öneririm. bir. Oyun kısa. iki. Ucuz. üç. Düşük sistemde çalışabilir. dört. Ee, az yer kapladığı için hızlı indirebilirsiniz o kötü bok gibi internetinizde. Bu distopik serüveni denemek isteyenler için deneme sürümü de mevcut. Hani deneyip beğenmezseniz almayın. Yani bir bölüm falan oynatıyor. Ondan sonra şey yapabilirsiniz. Satın alın. on beş lira falan zaten amına koyayım. on beş liranın değerim var. Neyse. Açıklama kısmında deneme sürümünün bağlantısını bırakıyorum. Satın alma sayfasında bırakıyorum. Bana ne, sanki umurumda benim sanki oyun. Ee, ülkemizin de böyle bir sisteme gitmemesini dileyip hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hayırlı bayramlar.